Yardım edebilir miyim bayım?
Pencere kenarındaki o masayı istiyorum.
Müşteriler kalkınca hemen veririm bayım. Şu an yemeklerini başarıyla çiğnemekle meşguller.
Doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz.
Acele ettirme kadın.
Belki bunun sayesinde hızlı yiyebilirler.
Daha hızlı yemelerine nasıl yardım edecek?
SüngerBob, sorun nedir?
Sorun yok. Bu müşterimize sevdiği masa için beklemesi gerektiğini söylüyordum.
Hemen bir masa bulursan beş dolar veririm sana.
Kalçam.
Afiyet olsun. Başka bir şey isterseniz haber verin.
Masayı neden ona verdin?
Ne derler bilirsin. Para konuşur.
Ben paranın konuştuğunu bilmiyordum. Sana o yaşlıları dışarı atmanı mı söyledi? Yaşlı insanlara neden bu kadar karşısın?
Bana safı oynama evlat. Para gerçekten konuşmaz tabii. Sadece balıklar konuşur.
Ha, para da konuşsa fena olmazdı ama.
<laughs> Evet. Hey bir dakika.
Bu müzik de ne?
Sanırım Bay Krabs şarkı söyleyecek.
Aa, bu harika.
If I could talk to money, how great my life would be. We'd tell each other secrets, all their friends would visit me. I'd pay them filthy riches, which is clean enough for me. Oh, if you could tell me what you want, how happy we would be. We'd surely be the best of friends, we'd never disagree. There couldn't be a downside, not one that I could see. If I could talk to money, come along, sing with me.
Ah, teşekkür ederim, ben almayacağım.
Benim de çişim geldi.
If I could talk to money, and it could talk to me, we'd always be the best of friends for all eternity.
Ay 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 ay.
Bir şey mi kaçırdım?
Oh, if I could talk to money, how great my life.
Parlez-vous français? Habla español? Uye ispeyatinley? Hı hı. Belki bu seni konuşturur. Konuş. Demek konuşmak istemiyorsun genç adam. Benimle konuşabilirsin ama ben dostunum. <laughs> Parayla konuşabilmek için çok şey verirdim ne olursa.
Ne olursa mı?
Sen.
Evet, tekrar geldim. Benim ya, uçan Hollandalı. Dileğini yerine getireceğim ama bedelini ödersen.
Evet evet ölümsüz ruhum, bu lafları daha önce de duymuştum.
Ne? Ne demek bu? Peki ama seni uyardım.
Evet evet lafı uzatma. Şimdi ne olacağını söyle.
Hiç de eğlenceli biri değilsin.
Hey, o büyü tozu mu? <laughs> Ya, oh, çok tuhaf bir rüyaydı. <laughs>
Sen buna tuhaf rüya mı diyorsun? Ben kendimi fıstık ezmesinden yapılı bir hapishanede gördüm.
Kim konuştu?
Buradayım.
Hey, bu bir para. Göbeğimin üstünde ne yapıyorsun küçük dostum?
Son para duşunda göbek çukuruna sıkışmışım.